At arabalarının değişim projesi Türkiye'de ilk kez yapılan bir projedir. Bizden önce yapılan İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin faytonları kaldırması, Kilis Belediyesi'nin 2005'te yaptığı, 2012'de Gelibolu Belediyesi'nin at arabalarını örneğin sonlandırması, her birinde sadece at arabalarının koşum takımlarının bizim yaptığımız gibi satın alınması vardı. Akabinde kişilerin ne iş yapacağı ile ilgili bir tasarruf yoktu. Bu anlamda bu proje Türkiye'de ilk oldu ve sosyal gelişim anlamında da sosyal içerikli bir proje olarak şu an tüm ülkede örnek gösterilen bir proje. Urfa'dan, Ağrı'dan, Gümüşhane'den pek çok yerden bu konuyla ilgili bilgi talep ediliyor. Zor bir süreç, uzun bir süreç, yaklaşık 14 ay sürmüş bir süreç. Ama 14 ayın sonunda tabii ki aksaklıkları, artıları, eksileri var ama sonuç itibariyle mutlu olarak bitmiş bir proje. At arabalarının kullanımını 31.12.2020 tarihi itibariyle sonlandırdık Keşan'da. Sonlandırmanın karşılığında onlara destek, tekrar araç alımı tarafından destek vermenin kararını aldık. At arabalarının dönüşümünün tamamlanmasına başladık.
Triportörlerden gayet memnunuz ama iş yok. Yeri geliyor benzin parası bile atamıyoruz. Alamıyoruz yani daha doğrusu. Aynı zamanda başkanımız bize söz vermişti. AVM olur, Migros olur. Bu gibi yerleri bağlayacaktı bize iş için, alışveriş merkezlerini. Daha gerçekleşmedi bunlar.
Dernek kurduk. Derneğin kuruluş aşamaları tamamlandı. Onayların hepsi alındı. Şimdi yakın zamanda bir hafta 10 gün içerisinde bütün at arabası hak sahiplerini derneğimize de kayıt yapacağız. Bundan sonra vatandaş kişiyle değil dernekle ilişkili olarak hareket edecek ve talepte bulunacak. At, at arabası ve koşum takımlarının 20.000 TL'ye kadar satın alınmasının kararını aldık. Firmanın seçilim aşamasında servisinin Keşan'da olması öncelik olarak göz önünde bulunduruldu. Bu at arabalarının değişiminde aracın bedeli karşılığında vatandaşımıza ödemeyi yaptık. Vatandaşımız kendi hesabından şirkete paranın aktarımını yaparak aracının tüm belgelerini kendi adına ÖTV'si, KDV'si yatmış bir şekilde aracıyla beraber teslim aldı. Bundan sonra aracın tescil edilmesi, plakasının çıkartılması, sigortası vesaire tüm yasal yükümlülükler Vatandaşımızın kendisine ait. Bunların hepsini bildiğiniz otomobiller, kamyonlar, otobüsler gibi tescili olan, trafikte kaydı olan, trafikte tanımı olan araçlardan bahsediyoruz. Bunun tabi yasal süreçleri var. O süreçler içerisinde gerçekleştirecekler. 30 Aralık 2020 tarihinde ilk 84 taneyi teslim ettik. Kalan 20 aracın teslim edilmesi de bir 15 gün kadar sürdü. Akabinde onu da tamamladık. Yani yaklaşık 20-25 tane kadar bir kalan grubumuz var. Onları da tamamlayacağız bir aksilik olmazsa. Şu an firmanın elinde araç stoğu bulunmadığı için onlardan olumlu haberi bekliyoruz. Haber bize gelir gelmez onlarla ilgili de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Biz atı, at arabasını ve koşum takımını teslim aldık. Atların hepsini İstanbul'da derneğimiz bize başvurdu. Derneğimize Keşan Belediyesi olarak hibe ettik. Onlar da bu atları rehabilitesinden sonra sahiplendirmenin taahhütünü bize verdikleri için o şekilde hareket ettik. Bundan sonra alacağımız yaklaşık 20 kadar ata da aynı sistemi yapacağız. Arabaları ise Trakya Üniversitesi rektörümüzün de ve oradaki Burak Bey'in, Burak İşçimen'in de bize çok büyük destekleri var. Bu konuda fikir onlardan çıktı. Arabalarımızın düzgün olanlarını elden geçirip boyayacaklar bize. Kent ormanımızda, millet bahçemizde ve diğer park alanlarımızda görsel anlamda onları da değerlendireceğiz. Projenin bu kısmı da var. Yani tamamını hurdaya göndermiyoruz, parçalanmıyoruz. Düzgün olanları elden geçecek.
Seferliğe mahsus bize sigorta, ruhsat ve de plakasını çıkaracaktı diye söz vermişti. Sözünün arkasında durmadı. Bir hesap kitap yaptık 1 milyar. Biz garip adamız. Hangi birimiz çıkaracak buna ruhsat, plaka? Şehir dışına çıkamayız bir. İkincisi burada bile bazen sıkıyorlar bizi yani. Memurlar soruyor bize yani. Neye plakan yok?
Haklı adam ama davası. Olmuş.
Neye sigortanız yok gibilerinden. Benim motorum bağlandığı zaman, yani birçok kişinin burada motoru bağlandığı zaman ne yapacağız? Hepimiz toplanacağız. Kaç tane motor vermiş atıyorum? 150 tane, 150 kişi oraya gidecek.
Ruhsatımız yok şu anda. Belgelerimiz var elimizde. Plakalarımız var. Şey olarak yani at araba olarak geçerli o plakalar. Onlar zaten alındı. Bizim istediğimiz başkandan bize balya sezonuna kadar izin istiyoruz. Bizim şu anda bütçemiz yok. Kazandığımız para 30 lira 40 lira para. Dün sefte yapmadan eve gittim. Balya sezonunda artık ruhsatlarımızı, şeylerimizi almaya kendimiz çalışıyoruz. Adam da haklı yani şu anda. Normalde 101 tane bunlar. Şu anda oldu aşağı yukarı 150 tane geçti. At arabacı da olmayan da aldı, olan da aldı.
Araçların kullanım koşulları A2 ehliyet İstiyor, A2 sınıfı ehliyet istiyor, motosiklet ehliyeti istiyor. 158 cc'lik araçlar, 500 kilo kadar yük taşıyabilen araçlar, resmi belgelere istinaden söylüyorum. Bu nedenden dolayı 50 cc'nin üstü olduğu için bu araçlar ehliyet istiyor. Vatandaşlarımıza biz bu bilgilerin tamamının tebliğini yaptık. Gerekli şartları yerine getiren vatandaşlarımız için sürücü kurslarıyla görüştük. Akabinde almak isteyenler için de gene yardımcı oluyoruz. Tabii bu bir zaman alıyor, bunun bir süreci var. Bu süreç kişiye göre değişen şekilde tamamlanacaktır ama araçların ruhsat ve plaka işlemleri vatandaşlarımız peyderpey yapıyor. En çok bir ay içerisinde tamamlanmış olacaktır.